Sen gene de Sıla'yla bir konuş, diken üstünde oturtmasın bizi. Öyle kaçıp kaçıp gidemeyeceğini bilsin artık.
Ev burası mı?
Evet.
Kapıya bakın.
Annenler evde mi kızım?
Bismillah. Bedar. Hoş geldiniz Erkan Bey.
Hoş bulduk.
Bedar Hanım.
Hoş geldiniz.
Buyurun aşağı geçelim.
Sıla nerede?
Sıla gitti, haberiniz yok mu?
Nasıl? Nereye gitti?
Beklemeyeceğim, sıkıldım dedi gitti.
Aa!
Erkan Bey gelecek, bekle dedik, seni götürecek dedik. Bizi dinlemedi. E, kocaman da kız, bir şey söylemek de olmaz, gitti.
Hoş gelmişsiniz. Evet, Sıla dinlemedi. Annem de kal diye yalvardı oysa o kadar.
Nasıl gitti? Burada kalsın ona göz kulak olasınız diye bırakmadım mı ben onu? Şimdi gitti diyorsunuz.
Eyvallah gitti.
Kimi kandırıyorsun sen Celil Efendi?
Ne kandırması Erkan Bey, ayıp olmuyor mu?
Ya neyin peşindesiniz bir anlayabilsem.
Neyin peşinde olacağız? Yani teessüf ederim Erkan Bey.
Yıllarca kızı için para alan babadan her şeyi beklerim ben. Bana gerçeği söyleyin.
Parayı ben aldım, sen de verdin. Hangimiz suçlu Erkan Bey?
Hem suçlusunuz hem yalancı. Söyleyin bana. Gerçeği söyleyin. Oyun oynamayı bırakın.
Sakin ol biraz Erkan Bey. Sana yalan borcumuz mu vardır? Gitti diyorsak gitti. Nasıl yetiştirdiyseniz kızınızı aldı başını gitti.
Ne demek o? Ha? Ne demek o? Sıla bir yere gidecek olsa bana haber verir. Benim kızım hayatta yapmaz öyle bir şey. Bir kere bile aramadı beni. Bir kere bile aramadı. Cep telefonunu arıyorum, ulaşamıyorum.
Neyle gitti peki?
Uçakla.
Ne zaman?
İki gün oldu, değil mi?
Niye bize haber vermediniz?
Ya fırsatımız olmadı. E, düğünün ertesi sabahıydı herhalde ha baba?
He.
He.
Kızım ayran dök, ne bekliyorsun? Açlar mı? Yemek yiyecekler mi?
Hayır hayır istemez. Hadi kalk. Kalk gidelim.
Ya böyle olmadı ama o kadar yoldan geldiniz, bir şey yemeden gidilir mi Erkan Bey?
Yani Sıla'nın nerede olduğu hakkında en ufak bir fikriniz yok değil mi?
Ya Neşe Hanım, bilgimiz olsa söylemez miyiz? Biz de merak ediyoruz.
Hadi Neşe hadi hadi gidelim.
Erkan Bey, ne olursunuz bir haber alırsanız bize de bildirin. Vallahi çok merak ediyoruz. Vallahi böyle hiç olmadı yani ha. Yemek yemedikten sonra değil mi? Böyle hiç olmadı ama.
Erkan bir şeyler yap. Böyle elimizi kolumuzu sallayarak geri mi döneceğiz yani?
Yalan söylüyorlar ama neden? Çok tuhaf değil mi?
Hep bir şeyler bekledim. Sonunda bir şeyler çıkacak. Sonunda kabullenip bir şeyler isteyecekler sandım ama.
Fidye gibi mi?
Kim bilir belki de. Ama yok hayır hayır hep hep gitti diyorlar. Gitti. Başka bir şey demiyorlar zaten.
Belki de teke tek görüşmeyi beklemişlerdir.
Hiç sanmam. Eğer bir şey isteyecek olsalar da mutlaka belli ederlerdi.
Sıla, kızım neredesin?
Neşe, ne olur ne olur kendine gel bir tane.
Korkuyorum. Kızımızı bulamayacağız diye korkuyorum. Başına bir şey gelecek diye çok korkuyorum.
Sakin ol bir tanem. Bulacağız. Sıla'yı bulacağız. İnan bana.
Bence polise gidelim. Belki bir şeyler çıkar. En azından kayıp haberi veririz.
Haklısın. Hadi, hadi bir tanem gel binelim arabaya.
Ne yapacağız baba?
Haber versek mi?
Ya vallahi haber versek bir türlü, vermesek bir türlü. Canı isteyince adam ellemeyin, bu benim karım, ağanın karısı diyor. Sonra da karısıyla ilgilenmiyor, olan bize oluyor. Bunlar İstanbul'a geri döner, her şey de kapanır gider ha baba.
Doğru söylüyorsun ama yarın bu iş açığa çıkarsa asıl derdi başımıza o zaman alırız. En iyisi gidip haber vermek. Saklamak olmaz.